Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Aracımız Ford Focus MK4 2019 1.5 dizel otomatik Titanium. Şimdi sizlere araçtaki lastik basınç sensörünün ne kadar faydalı bir şey olduğunu size göstermek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi sol arka lastik kaç? 20'de gösteriyor arkadaşlar. Lastiğimizde bir tane vida var. Bir tane vida varmış. Yani sensörün ne kadar faydalı bir şey olduğunu uzun yolda da araba çalıştırmadan önce de size mutlaka bilgi verir arkadaşlar. Evet. Şimdi burada yapmamız gereken nedir? Lastikçiye uzak mesafedeysek buradan yol bilgisayarından arkadaşlar. Evet, şunu tıklıyoruz. Araç ayarları. Lastik basıncı gireceğiz biz arkadaşlar. Şimdi buradan kaydet tuşu, yani ok tuşuna. Bu arkadaşlar Focus 3, 3.5, 4 kasalarda aynı şekilde çalışır. Ok tuşuna bastığınız zaman kaydedildiğine kadar beklemeniz gerekmektedir. Şu an kaydetti. Ekrandaki uyarı gördüğünüz gibi gitti. Ama lastiğimizi en kısa sürede ya havasını vurmamız lazım ya da patlağını yaptırmamız lazım arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.